Seni bırakmayacağım. Annem gidermiş. Beni bırakırmış. Gider.
Bırakmazmış.
Benim canım tatlım. Ben seni bırakmayayım. Bırakmayacağım ben seni. Tamamdır. Anne, koyadıysa miyim?
Hı. Hayır. El salla babana. Hayır diyorum. Kime diyorum ki acaba? El salla babana. Görüşürüz de. Yut ağzındakini. Öpücük ver bir babaya ama. Öpücük ver. Öpücük gönder babaya. Seni çok seviyorum de.
Ben seni çok seviyorum.
Kardeşini de göstereyim.
Bye bye.